Bir eğitim videosundan daha herkese selamlar. Bugünkü konumuz A P K T on birin devir ilerleme hesabı, tutucu önerileri, iş parçasının çelik türlerine göre devir ilerleme hesapları. Bunu konuşacağız ve bunun için de ele aldığımız elmas markamız Euroloy. Türkiye e, satıcısı ise Erbilekler'dir, bilginiz olsun. Şimdi A P K T on birin e, kullanım alanları aslında şu kataloğa şöyle yaklaşırsam ne demek istediğimi, nerelerde, hangi geometrilerde işlem yaptığını daha iyi anlarız. A P K T on bir e, gördüğünüz gibi düz duvarlarda ya da kanallarda ya da düz slotlarda, havşa yapımlarında ve şu şekildeki geometrilerde de kullanabiliriz. Şimdi daha çok e, tabanı doksan derece olan ya da dik duvarları olan yüzeylerde kullandığımız ve sanayide en sık kullandığımız elmaslardır. Insertler ya da artık ne diyorsanız ismine. Şimdi bunun e, şunu göstereyim size tekrar. Burada hatta bunu da büyüteyim. Şimdi bu takımın devrini ve ilerlemesini hesaplamak için elimizde böyle bir kutu varsa, elmas kutumuz varsa bunun arkasındaki V C değerlerini, A P değerlerini ve F değerlerini dikkate alarak hesaplamamız lazım. Devir, ilerleme ve pasoyu. Ama bir o kadar da önemli olan kullandığımız tutucu. Saplı tarama kullanıyorsak işte on altı çapı, yirmi çapı, yirmi beş, işte yirmi altı, otuz iki, kırk bunları kullanıyorsak takımın bağlama boyu, tezgahın spindle kava gücü, iş parçasının rigidliği, bunlar o kadar büyük etken ki o yüzden elması yapan arkadaş der ki ben senin tezgahındaki parçayı nasıl bağladığını bilmiyorum. Takımın boyu ne kadar uzun ne kadar kısa bilmiyorum. O yüzden sana bu takımın devir hesabını yapabilmen için iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında bir V C değeri veriyorum. Yani takımın kısa bağlan, bağlanmış, işte malzeme standart C K ya da bin kırk bin elli malzeme örnek veriyorum. Ve iş parçanda çok rigid bağlanmışsa, spindle'ında on beş, on yedi, on sekiz K V'lık bir spindle'ın var ise üç yüz altmış V C ile alabilirsin diyor. Tamam mı? O yüzden aralıkları e, biraz geniştir bunların. Biz burada doğru hesaplamayı yapabilmemiz için bu takımın çalışacağı tezgahı tanımamız lazım.
Yani B T kırk bir tezgahta tutup da V C'yi üç yüz altmış alırsak en kaliteli elması da kullansan bu elmas verimli çalışmaz. Ama B T elli ve şanzımanlı bir tezgah kullanıyorsun, örnek veriyorum. Rulmanlı tutucu ya da weldon tutucu kullanıyorsun, örnek veriyorum. İş parçanda e, tabloda çok sağlam bir şekilde bağlanmış, takım boyunda çok uzun değil. O zaman üç yüz altmışı alabilirsin. Tamam mı? Bunu sağlıklı bir şekilde hesaplayabilmemiz için buradaki verilerin dışında tezgahımızı tanımamız gerekiyor. Şimdi hemen hızlıca bir devir hesabı yapalım. Örnek veriyorum. Videoyu izleyenler genelde ilk başta videonun hemen devir ilerleme hesabı nasıl yapılıyormuş göreyim, izleyeyim, çıkayım, gideyim yapıyor. O zaman alın gidereyim merakınızı. Şimdi yirmilik bir e, saplı taramaya göre bir devir hesabı yapalım. Şimdi benim tablom vardı hatırlarsanız. Şöyle bir tablom vardı. Şimdi benim tablomda saplı tarama diyor ki P çelik işleyeceksen eğer V C'ni yüz alacaksın diyor. Şey yüz seksen alacaksın diyor. Ama böyle bir tabloya şu anlık ihtiyacım yok. Neden? Çünkü böyle bir elmas kutum varsa ve elmas kutumun arkasında bu elması yapan mühendisler belli bir mühendislik çalışması yaptığı için buradaki V C değerlerini dikkate almam daha doğru. Hemen hızlıca bir devir ilerleme hesabı yapalım. Açalım hesap makinamızı. Ee, V C hızımı yüz seksen ile üç yüz altmış arasında alabilirsin demiş. Ama onun önerdiği iki yüz yetmişmiş. Ben tezgahıma çok güvenmiyorum. Mesela zayıf bir tezgahım var. O yüzden e, V C'mi yüz seksen alacağım. Tamam mı? yüz seksen bin bölü üç nokta on dört bölü yirmi. yirmilik bir saplı taramaya göre devrimi hesaplıyorum. iki bin sekiz yüz altmış altı devir çıktı. Bu çıkan değer benim devrim. Tamam mı? Nasıl bulduk? Tekrar hesaplıyoruz. yüz seksen bin. yüz seksen bin nereden buluyoruz? Burada. Normalde bunu aslında şöyle yapıyorlar. Ben kısa yolu gösterdim size ama yüz seksen çarpı bin diyorlar. yüz seksen bin oluyor. Ben onu yapmak yerine direkt yüz seksen bin yazıyorum. Tamam mı? Bir işlem azaltmak için. yüz seksen bin dedim. Yani elmas kutusunun önerdiği değeri aldım. yüz seksen bin bölü üç nokta on dört pi sayısı ve bölü kullanacağım takımın çapı yirmi eşittir iki bin sekiz yüz altmış altı. Devrimizi bulduk. Tamam. Şimdi ilerlemeyi hesaplamam lazım. İlerleme için de F değerine bakıyorum. Önerdiği değer sıfır nokta bir ile sıfır nokta dört arasında kullanabilirsin demiş. E, parantez içerisinde. Yani bu aralıkta kullanabilirsin demiş. Takımın e, bağladığın boya, kullan, e, kesmiş olduğun çeliğin kalitesine ya da tezgahın spindle e, kilowatt gücüne dayanarak bu aralıklarda kullanabilirsin diyor. Ama standart olarak benim önerdiğim sıfır nokta iki diyor diş başına. Tamam, yirmilik bir e, takım saplı tarama kullanacağız. Ve iki ağzı var bunun. Tamam mı? Bu takımın iki ağzı var ve iki ağıza göre devir ilerlemeyi hesaplayacağız. Şimdi deviri bulduk, ilerlemeyi bulacağız. Çıkan sonuç devirde buraya diyorum ki çarpı sıfır nokta ne demiş? Bak burada iki. Çarpı sıfır nokta iki eşittir çarpı iki dedim. iki ağızlı eşittir. Diş başına ilerlemem çünkü az önceki bulduğum değer. Şimdi iki ağzı olduğu için takımın bin yüz kırk altı ilerleme verebilirim. Nasıl bulduk? Tekrar bir daha yapalım mı? Hızlıca. yüz seksen bin bölü üç nokta on dört bölü yirmi takım çapı. iki bin sekiz yüz altmış altı. Hadi şunu silelim. iki bin sekiz yüz altmış altı diyelim. Çarpı diş başına ilerlemem sıfır nokta iki demiş. Çarpı sıfır nokta iki eşittir. Çarpı iki eşittir. bin yüz kırk altı ilerleme. Pasosu ne olacak? Pasoda demiş ki yine takımın bağlama boyuna, iş parçasının işte rigidliğine ve çelik türüne göre değişebilir. O yüzden burada demiş ki Z'deki pason bir milimetre ile dört buçuk milimetre arasında olabilir. Ama onun önerdiği demiş ki iki nokta yirmi beş demiş. Ben burada takımım genelde bu saplı taramaları piyasada, e, sanayimizde genelde uzun e, bağlayıp uzun kullanırlar. Yani en az işte seksen doksan milimetre boyunda bağlayıp e, kullanırlar bu takımları. Ben o yüzden diyorum ki ilerlememi tecrübeme dayanarak söylüyorum. E, diş başına şey Z'deki pasom, özür dilerim, Z'deki pasom verecek olduğum paso sıfır nokta beş ile bir milimetre arasında olabilir diyorum. Ama ben tezgahımın zayıf olduğunu biliyorum. B T kırk bir tezgahım var. O yüzden buraya gelip paso miktarıma Z'de programa yazarken sıfır nokta beş diyeceğim. Tamam mı? Ama takımım kısa ise işte otuz kırk milimetre boyunda ise takımım ve Weldon tutucuya bağlamışsam ya da rulmanlı tutucuya bağlamışsam takımımı, o zaman bir milimetreye kadar paso verebilirim. Ama orada da takımı eğer kör bir noktaya sokacaksam e, direkt Z'de değil de açılı bir şekilde sokmam gerekiyor. Yandaki videoda gördüğünüz gibi açılı bir şekilde, e, helisel bir şekilde yaklaşacak, rampa açısı vereceğiz. Daha sonra pasoya girecek. Bu şekilde çalışırsa takımdan maksimum verimi alabilirsiniz. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam bu takıma nasıl bir milimetre paso verirsin? Saçmalama diyebilirsiniz. Tabii gayet doğal bunu demeniz. Takımı böyle bağlarsan alamazsın abi. bir milim paso veremezsin. Anladın mı?
Ya da böyle bir pense, yani böyle pensli bir tutucuya bağlarsan yine o pasoyu veremezsin. bir milim paso hayatta veremezsin. Ne yapacağız o zaman? İşte böyle rulmanlı bir tutucu kullanacaksın. Tamam mı? Bu rulmanlı tutucuyu kullandığın zaman ve takımı da kısa bağlarsan videoda gördüğün gibi bir milim paso verebilirsin. Ayrıca bu takım çalışırken iş parçasının üzerinde paso vermemeniz gerekiyor. Yani doludayken paso vermeyin. Verecekseniz de helisel ya da açılı bir şekilde verin. Bu takımın sağlıklı çalışması için yandaki videodaki gibi çalışmaya dikkat edin. Takımın verimli bir şekilde çalışabilmesi için takımın saat yönünde döndüğünü düşünelim ve aynı yönde saat yönünün tersine kesim yaparak, interpolasyon diyoruz biz buna, ve parçaya tırmanarak kesim yapmasını sağlayın. Videoda gördüğünüz gibi sürekli helisel interpolasyon yaparak parçayı işliyor. Bu hem takımın ömrünü uzatıyor hem de parça üzerinde oluşan yükü azaltmış oluyor. Şimdi ben bu elmasla e, alüminyum malzeme de işledim. dört buçuk milimetre paso da verdim. Hani e, diyorduk ki yok hocam o takım işte e, dört buçuk milimetre beş milim paso falan verilmez e, diyebilirsiniz. Olabilir. Ben bu sefer bunu denediğim tezgah B T elli bir tezgahtı ve e, elimde de kısa bir tutucu vardı. Bir tane de alüminyum malzeme vardı, işlenecekti ve ona göre bir program yaptım ve işledim. Ve bunun için de devrimi şu şekilde hesapladım. Aslında bu alüminyuma uygun bir elmas değil ama dediğim gibi elimde yoktu. Denemek, görmek istedim açıkçası. Ve bu sefer alüminyum işleyebilmek için de buradaki V C'mi iki yüz yetmiş aldım. Normalde alüminyum elmas olarak aldığınız zaman arkada alüminyum elmasa göre V C değerleri, A P değerleri, F değerleri var. Onları dikkat alırsanız daha iyi olur. Tamam mı? Ben burada V C'mi iki yüz yetmiş aldım. Yani iki yüz yetmiş bin bölü üç nokta on dört bölü yirmi saplı tarama ve dört bin üç yüz devir çıktı. dört bin üç yüz devire çarpı diş başına ilerlememi de burada e, sıfır nokta ikide bıraktım açıkçası. İlerlemeyi çok artırmadım. Çünkü dört buçuk milimetre paso vereceğim için ilerlememi burada çarpı sıfır nokta iki eşittir çarpı iki azlı takımım ve bin yedi yüz yirmi devir verdim. Çalıştı mı? İşte yandaki videoda görüyorsunuz. Çalışıyor. Ama tabii size tavsiyem e, böyle çelik ve döküm ve paslanmaz için olan bir e, elmas değil de alüminyum elmas isterseniz Eurolay'dan daha iyi olur.
Ne demiştik? A P K T uçlar genelde dik duvarlar ve tabanı doksan derece olan havuzlarda kullanılan sanayide en yaygın takımlardır. Yan videoda görüyorsunuz. E, yarı finish işlemi yapıyoruz burada. A P K T on bir bağlı ve yüzeyi gayet güzel. Burada tutucunun kalitesi, elmasın kalitesi, tezgahın, tezgahın rigidliği önemli. A P K T tarzı elmaslarla parça işlerken eğer dolu bir geometriye girecekseniz rampalayarak girmeniz gerekiyor. Yani takımın önce kendine bir yol açması gerekiyor ve daha sonra pasoya girmesi gerekiyor. Bu takımın verimli çalışabilmesi için şu yandaki videodaki gibi programlarsanız daha verimli sonuçlar alırsınız. Elmas ve takım siparişlerinizde burada şuradaki mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Değerli siparişlerinizi bekliyorum. Yıl artık iki bin yirmi dört. Dolayısıyla artık bütün elmaslar aynı teknolojiyle yapılıyor. Hepsinin bir mühendislik çalışması var ve bilim hiçbir zaman şaşmaz. Bu elmasın oluşabilmesi için her marka, hemen hemen her marka aynı prosesleri uyguluyor. O yüzden bir elmasın daha verimli çalışabilmesi için elmasın kalitesi kadar sizin kaliteniz de önemli. Ne demek bu? Tutucu seçimi, tezgahınızı tanıma, iş parçasının çelik türlerine göre devir ilerleme hesapları, soğutma sıvısı hesabı, bütün bunların hepsi tecrübe kazandıkça elmaslarınızı daha verimli kullanabilirsiniz. İşlerinizi daha kısa sürede çıkartabilirsiniz. Ama şunu asla yapmayın meslek hayatınızda. Sen mesleki olarak kendini geliştirmemişsin, yeterince işindeki püf noktalara hakim değilsin. O yüzden ya bu elmas yaramazmış, bu elmas iyi değilmiş, işte, işte ucuz o yüzden böyle gibi yaklaşımlarda bulunmayın. Dediğim gibi yıl iki bin yirmi dört, artık kötü bir elmas markası yok. Sadece şartları uygulayın, gerisini takıma bırakın, tamam mı? Nedir şartlar? Tekrar söylüyorum. Tezgah iş parçasının rigidliği, takımın, bağladığımız takımın boyu, doğru ilerleme ve devir hesabı ve paso miktarı, çelik türüne göre doğru elmas seçimi. Bu elmasların bir de kendilerine özel kaplamaları var. O yüzden hangi çelik grubunda kullanacaksanız ürünlerinizi bana bunları mailde belirtin. Ona göre elmas göndereyim size. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.